yirmi sekiz Şubat sürecinde medya tarafından tarikatlar aleyhinde ciddi bir propaganda yürütülüyordu. Bunun ayaklarından birisi de dönemin otuz ikinci gün programında hazırlanan Türkiye'nin Tarikatları serisiydi. Sizlerin de tahmin edebileceği üzere tarikatlar hakkında olumsuz açıklamalar yapan çok sayıda insan vardı. İşte bu programa Tophane Kadirihane Tekkesi'nin şeyhi Misbah Erkmenkul da katılmış ve şöyle demişti. Şeyhler siyasete bulaşmazlar. Hepsi hayatını çalışmayla geçirmişlerdir. Kendi alın terleriyle kazanmışlardır. Hiçbir zaman bir müridinin ne eline bakar, ne kesesine bakar, ne kasasına bakar. Edebe aykırıdır. Şeyh yemez yedirir, giymez giydirir, gezmez gezdirir, almaz hep verir. İtidalli tavrıyla bilinen Misbah Efendi'nin bu açıklamalarından sonra hiç beklenmedik bir şey yaşandı. yirmi sekiz Şubat'tan yaklaşık bir ay sonra iki Nisan bin dokuz yüz doksan yedi'de Tophane Kadirihane Tekkesi olarak bildiğimiz Hacı Piri Camii yandı yahut yakıldı. Olay aydınlatılamadı. Kimilerine göre elektrik kaçağından yangın çıkmış, kimilerine göre ise tekke bizzat yakılmıştı ama şöyle bir şey oldu. Aradan geçen yirmi iki senenin ardından iki bin on dokuz yılında cami yeniden hizmete açıldı. Fakat iki bin on dört yılında Dar-ı Beka'ya irtihal eden Misbah Efendi bu hadiseyi göremedi. Peki sizce Tophane Kadirihane Tekkesi yahut Hacı Piri Camii yandı mı, yakıldı mı?